Kış turizminin gözde merkezlerinden Erzurum'da alternatif seçeneklerle turizmin 12 aya yayılması hedefleniyor.
Erzurum'da kış sezonu işletme sahiplerini ve yöre insanını bir hayli memnun ediyor. Fakat geriye kalan 8 ay işletmeleri farklı arayışlara yönlendiriyor.
Erzurum öncelikle Palandöken Dağı ile kış turizmine dünyadaki en önemli tesislerden, dağlardan bir tanesi. Pistleriyle olsun, yağan karıyla olsun. Aynı şekilde kültür turizmi, doğa turizmiyle yaptığımız gruplar var ama buranın en büyük eksiklerinden bir tanesi kongre turizmi. Erzurum'da aslında böyle bir potansiyel var. Şu an 2 tane otelimiz var. Ama bu otellerin salonları yetersiz.
Erzurum'da 2011 yılında kazandırılan atlama kuleleri ve buz salonları da turizm için önemli bir yere sahip.
Türkiye'de ilk yapıldı aslında, bir kış olimpiyatları gerçekleşti ve Erzurum şehri başardı bunu. Yani burada böyle bir potansiyel var. Şu anda atlama kuleleri, yani Türkiye'de atlama kuleleri olan tek il burası. Buz hokeyi salonu olan tek il burası. Türkiye'nin en iyi buz pateni salonu Erzurum'da. Yani kayak derseniz dağdaki tesisler hakeza öyle. Yani bu yatırımların da değerlendirilmesi lazım. Bunların tanıtılması lazım.
Erzurumlular kenti yıl boyunca canlı tutacak yeni turizm alanlarının oluşturulmasını da istiyor.
Tabii ki çok güzel olur kongre ve kültür merkezi. Örnekleri de var bildiğiniz gibi. Müthiş katkı sağlıyor şehirlere.
Dışarıdan gelen misafirler burada kültürümüzü tanımalı, gezmeli, yani görmeli, reklamı iyi yapılmalı. Yani Palandöken'in yapıldığı kadar Erzurum tarih kokuyor. Bunları da işlemeliler.
Hem konaklama tesisleri hem de sahip olduğu tarihi dokusu ve doğasıyla Erzurum'da turizmin 12 aya yayılması hedefleniyor.